Ortada çok apaçık bütün muhalefeti adil olmayan bir aslında mindere, bir dövüş minderine çekmek istediğini görebiliyoruz. Bir kere tamam, evet, Türkiye'deki anayasa şu anda hala Türkiye'nin idare edildiği anayasa on iki Eylül Anayasası'dır. Darbeciler tarafından antidemokratik koşullarda yapılmıştır. Ancak bu anayasada hak ve özgürlükleri ilerletici ve hak ve özgürlükleri de geriletici çeşitli değişiklikler de yapılmıştır. Yani seksen iki Anayasası seksen ikide kararlaştırıldığı ve onaylandığı şeklinde şimdi durmuyor. Diğer önemli bir husus, şu anda bu anayasa özellikle hak ve özgürlükleri güvence altına alan maddeleri hiçbir şekilde uygulanmıyor. Bakın Cumartesi Anneleri, bakın Kobane davası, bakın e, Gezi direnişi ile ilgili dava, bakın Akbelen direnişi. Yani insanların anayasa ile güvenceye alınmış ifade özgürlükleri, bakın basının durumu, e, gösteri yapma, muhalefet etme, siyaset etme hakları şu anda tamamen yok edilmiş durumda. Buradan da ne çıkartıyoruz? Aslında bizim şu anda mevcut anayasanın eldeki bu onaylanmayan ya da eleştiri gören, haklı eleştiri gören, çünkü ülkenin aslında mevcut durumuna tabii ki denk düşmeyen, bu ülkenin hani çeşitliliğine ve ihtiyaçlarına denk düşmeyen, tabii ki Cumhuriyet'in yeni yüzyılı dediğimiz dönemde bu toplumun çok daha farklı bir toplumsal sözleşmeye ihtiyaç var. Ama bu anayasa, bu anayasanın hakları ve özgürlükleri güvenceye altına alınan e, maddeleri yargılanmıyorsa, e, uygulanmıyorsa, çiğneniyorsa, bu iktidar her an, her an anayasayı çiğniyorsa, şimdi ortaya o zaman bir yeni anayasa, da özgürlükçü bir anayasa atmanın e, karşı tarafın e, aklıyla e, alay etmek e, tam başka bir şey olmadığını görmek için herhalde şey olmaya gerek yok. Hani e, mucit olmaya falan gerek yok. Ha,